Ömer Çoban Öner. Selamünaleyküm hocam. Benim sorum namaz kılmayan Müslümanın ameli hiçbir sevabı kabul olmaz diyenler var. Bu ne kadar doğru? Hayırlı akşamlar. Bu söz doğru değil, yanlış. Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Humuz zalimin, humul fasikun. Üstad Hazretleri ne diyor? Ve men lem yahkum ve men lem yusaddiktir. Ve men lem yusaddiktir. Tasdike, onu tasdike çeviriyor. Hükümden alıyor, tasdike çeviriyor. Yani elinde imkan var. Kanunu bugünkü idareciler işte. Surete elinde imkan var ama aslında yok. Ne yapıyor? Mahkemelerde Kur'an'ın dışında hüküm veriyor. Bunlara Kur'an-ı Kerim kafir diyor. Hemen la yahkum. Üstad Hazretleri onu ve men lem yusaddiktir diyor. Eğer tasdik etmiyorsa, oradaki hakim Allah'ı kabul etmiyorsa, tasdik etmiyorsa kafirdir. Yoksa verdiği hükümden dolayı kafir olmaz diyor. Üstad müçtehit, içtihat ediyor. Şimdi buradaki şey de namaz meselesi de bunun gibidir. Yani İslam diyarında, İslami bir nizamın bulunduğu bir vasatta namaz kılmayan adamın hükmüyle bugün kapıya kadar her şeyi, her kötülüğü, her melaneti sepet sepet boşaltan, onu yanlış yere çevirmek için her türlü devlet imkanını kullanan bir vasatta namaz kılmayan hükmü aynı olmaz. Bunu işte hoca efendiler yani Ramazan'da söyledikleri, efendim sen namaz kılmıyorsan hiç oruç da tutma. Bizim eşeği de ahura bağlasan efendim akşama kadar yemez. İnsan eşek bir mi? İnsan kendi iradesiyle Allah rızası için oruç tutuyor. Orucu tutmanın şartlarından biri de namaz kılmaktır diye bir şey var mı? Yok. Oruç ayrı farzdır, namaz ayrı farzdır. Namazı kılmıyorsa cezasını görür, namazı kılmamanın. Orucu tutuyorsa orucun mükafatını görür. Bu gibi konuşmalar yanlış. İşte adamın hiçbir şeyi kabul olmaz. Niye kabul olmasın? Olur. Zaten sildi herhalde şeyinde. Mesajında sildi adam kimse. Ha yok.
Efendim, kim zerre miskal hayır yaparsa onun karşılığını, kim zerre miskal şer isterse de onun karşılığını bulacaktır diyor.
O kadar. O kadar.
Ayet-i kerime var efendim.
Evet. O kadar.